Merhaba çocuklar, yeni dersimize hoş geldiniz. Nasılsınız bakalım? Bu derste artık sizlerle birlikte Ö sesi ile ilgili birkaç tane cümle okuyacağız. Hazırsanız birlikte başlıyoruz. Önce heceleyerek sonra hecelemeden birlikte okuyoruz. Ö, Mer, Ömer, ön, lük, önlük, tak, tı, taktı. Ömer, önlük, taktı. M, Li, K, Melike, O, Ko, Nu, konu, Ö, Nem, Li, önemli. Melike, o konu önemli. Ö, Nal, Önal, Ör, tü, örtü, ört. Önal, örtü, ört. Ö, Mer, Ömer, Tö, Re, Ne, törene, Ka, tıl, katıl. Ömer, törene katıl. Suna, Suna, Ön, le, mi, ni, önlemini al. Suna, önlemini al. Ö, ner, öner, Ö, te, ki, öteki, Ka, le, mi, kalemi al. Öner, öteki, kalemi al.
Murat, Murat, A, Ta, Türkü, Atatürk'ü, örnek, örnek, al. Murat, Atatürk'ü örnek al. Ö, nü, nü, önünü. Mutlaka, mutlaka. İlikle, ilikle. Önünü mutlaka ilikle. On, la, rı, onları. Ö, ne, öne. As. Onları öne as. Sönük, sönük. O, la, nı, olanı. Asma, asma. Sönük olanı asma. Sıla, sıla. Önlük, önlük. Tak. Sıla, önlük, tak. En, önemli, önemli. Konu, konu. En önemli konu. Ö, te, ki, öteki. Ü, ni, te, ünite. Ne. Öteki, ünite, ne. Ma, sa, nın, masanın. Üstü, üstü. Örtülü, örtülü. Masanın üstü örtülü. Kürsünün, kürsünün. Ö, nü, ne, önüne. İ, ler, le, ilerle. Kürsünün önüne ilerle. Ke, ma, Li, Kemali, ör, nek, örnek, al. Kemali, örnek, al. Harikasınız çocuklar. Bu şekilde artık dersimizin sonuna geldik. Ö sesi ile ilgili birkaç tane cümle okumuş olduk. Siz de evde bol bol tekrar edin. Ne kadar tekrar edersek o kadar da okumayı hızlı öğrenebiliriz. Geçmiş ve gelecek bütün derslerimizi izleyebilmeniz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bir sonraki dersimizde görüşürüz.